Sevgili ikizler ve bilhassa da sevgili yükselen ikizler, Mayıs 2022 yorumlarına hoş geldiniz efendim. Evet, klasik hatırlatmayla başlayacağım. Efendim, astrolojide öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla bir yükselen ikizlerseniz şu an tam olarak doğru yayındasınız. Evet sevgili yükselen ikizler, 21 Mayıs'a kadar Güneş Boğa burcunda olacak. Dolayısıyla 12. evinizde olacak. Yani sırtınızı döndüğünüz bir alanda, değil mi? Birinci ev ikizler, ikinci ev yengeç, 3 aslan astrolojik sırayla gider ve 12. evinize de Boğa burcu gelir ve Güneş Boğa burcunda 21 Mayıs'a kadar. Bu da demek oluyor ki 21'ine kadar biraz enerji düşüklüğü var. Biraz iç dünyanızdasınız. Biraz böyle pek bir şey yapmak istemiyorsunuz. Biraz kendinizle kalmak istiyorsunuz. Biraz hayatınızda olup bitenlere kafa yormak, çevrenizde olup bitenleri dışarıdan gözlemlemek, birazcık harekete geçmemek, arka planda kalmak istiyorsunuz demektir. Tabii ki inzivadasınız. Biraz kontrol dışı gelişmeler illaki olacak. Onlara biraz kafayı takabilirsiniz. Biraz dedikodular olabilir. Arkanızdan dönen işler olabilir. Biraz bunlara kafayı takabilirsiniz. Biraz kendi kendinizi tüketmeye müsait misiniz? Tüketmeye müsaitsiniz. Zaten yükselen ikizler hafif maniktir. Şimdi birazcık o yüzden kendi kendinizi yemeye müsait olabilirsiniz. Sakin. Hani bu konuda uyarmam gerekiyor. Ama tabii ki bir takım kararlar alma arifesi aslında. Bu arka planda kalıp düşünme dönemi. Sonrasında harekete geçeceksiniz. Şimdi gelelim 16 Mayıs'a. 16 Mayıs'ta bir Akrep Dolunayı var. 25 derece Akrep Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Akrep Burcu sizin doğum haritanızda 6. eviniz. 6. evinizde 25 derecede 16 Mayıs'ta bir dolunay var. Bu dolunayın en büyük özelliği nedir efendim? Bu bir ay tutulması. Evet efendim, bir ay tutulması var 25 derece Akrep Burcu'nda. Demek ki ay tutulmaları dolunayla beraber oluyormuş. Buradan bunu anlıyoruz. Ve ay tutulmalarının genel enerjisi nedir efendim? Sonlanmalar, bitişler, vedalardır. Demek ki bu ay böyle hayatınızdan birini çıkarabilirsiniz, bir sonlanma yaşayabilirsiniz. Genel olarak hayatınızda bir bitiş olabilir. Bununla ilgili çalışabilir açıkçası. Tabii ki bu dolunayın, daha doğrusu ay tutulmasının güçlü çalışıyor olması için sizin de haritanızda Akrep Burcu'nda 25 derece civarı bir gezegeniniz olması gerekiyor. Ya da karşıt burcu Boğa'da 12. evinizde 25 derece civarı bir gezegeniniz olması gerekiyor ki güçlü çalışsın. Şimdi 6. evinizde Gerçekleşecek bu tutulmayla beraber iş temponuzda ve günlük rutinlerinizde bir değişiklik yapma, bir düzen getirme arzusunda olacaksınız. Demek ki nicedir iş hayatınızdan ya da çalışmıyorsanız günlük hayatınızdan, plan programı yönetme biçiminizden memnun değilsiniz. Bir çıkış arıyorsunuz. Orada sürüncemeli konular var ve nihayet göksel müdahale geliyor. Birçoğunuzun iş ortamında değişiklikler olabilir. Çalışma biçiminde bazı iş arkadaşlarınız gidebilir ya da bizzat sizin kariyerinizde de bir değişiklik olabilir. Kariyerde değişimler yaşanabilir. Kariyerinizde ciddi değişimler olabilir. Bazı ikizler, bazı yükselen ikizler sağlığında ihmal ettiğini varsa yüzleşebilir. Nicedir sallamadığınız, affedersiniz, ciddiye almadığınız kronik sağlık problemlerinde bir artış, bir ortaya çıkış yaşanabilir. Bu dikkat çekebilir. Tabii özellikle de bir gezegeniniz varsa, mesela bir Satürn'ünüz, bir Mars'ınız falan varsa onun üzerindeki bir ay tutulması kariyer anlamında ya da sağlık anlamında gerçekten olumsuz çalışabilir. Buraya dikkat etmek gerekiyor. Ya da güneşiniz, ayınız falan oradaysa mesela. Ve bazılarınızın yeme içme alışkanlıklarında önemli değişimler olabilir. Ne bileyim, kötü alışkanlıkları bırakabiliriz, spora başlayabiliriz, günlük rutinlerimizde değişimler olabilir. Bununla ilgili çalışabilir efendim. Gelelim efendim güneşin geçişine. 21 Mayıs itibariyle Güneş İkizler Burcu'na girecek. Yani birinci evinize, yükseleninize ve inzivaya bay bay diyeceksiniz. 21 itibariyle Güneş yükseleninize geçince dikkat çekiyorsunuz, popülersiniz, ne istediğinizi biliyorsunuz. Bir beyanınız, bir fikriniz, bir görüşünüz, bir duruşunuz var. 21 itibariyle diyorsunuz, hadi bakalım sahnelere geri dönüyorum diyorsunuz. Böyle bir dönem başlayacak sizin için. Evet, bazılarınıza aşk ilişki fırsatları olabilir, yeni girişimler, başlangıçlar olabilir. Bunlar dikkat çekebilir. Şimdi 25 Mayıs'a kadar Mars Balık burcunda olacak. Balık burcu sizlerin doğum haritasında 10. eviniz, tepe eviniz. 25 Mayıs'a kadar Mars orada ve bilahare Mars Neptün'le kavuşacak. Şimdi bir kere mücadeleniz, eforunuz 25'ine kadar 10. ev konularında. Yani kariyeriniz, üstlerle ilişkiler, ailevi ilişkiler, toplumsal statünüzü ilgilendiren konular. Birçoğunuzun böyle kariyerdeki o eforu dikkat çekiyor. Dediğim gibi ailevi ilişkilerde biraz gerilimler olabilir ya da ailede bir sağlık konusu olabilir. Eşiniz falan varsa, evliyseniz biraz oradaki ilişkilere de dikkat. Bilhassa 10 ila 24 arası Mars-Neptün kavuşumu olacak. Mars-Neptün kavuşumu genel olarak fiziksel enerjinin gidişi demektir. Çünkü Mars fiziksel enerjimiz, Neptün onu emer. Dolayısıyla 10 ila 24 arası eliniz kolunuz kalkmaz. Canınız bir şey yapmak istemez. Böyle affedersiniz bir uyuzluk, bir uyuşukluk olur. Öyle söyleyeyim size.
Tabii ki 10. evinizde olduğuna göre biraz böyle kariyerde yanılsamalar olabilir. Kariyerde yanlış kararlar vermeye müsait olabilirsiniz. Ya da sıkıldım bırakıyorumlar falan, böyle fevri hareketler olabilir, sakin. <coughs> Kariyerde gelecek her habere güvenmeyin, her şeye inanmayın, üstlerinize güvenmeyin. Ailede sağlık konuları olabilir, eşinizle bazı sıkıntılar olabilir. Tabii sizin özelinizde Mars, 6. evinizin ve 11. evinizin yönetici gezegeni. İkisi de kariyer evi. Demek ki kariyer ilişkilerine ve kariyere dikkat. Ha bir de sosyal çevre ilişkilerine dikkat. Orada da bir hayal kırıklığı olabilir. Şimdi ay boyu Venüs Koç burcunda olacak. Yani sizlerin doğum haritasında 11. evinizde olacak. Demek ki bir yandan da içiniz kıpır kıpır. Böyle kariyerimde bir şeyler yapayım. Biraz böyle kendimi göstereyim. Genel olarak hayata dair yeni hedefleriniz var, ümitleriniz var. Biraz sosyalleşmek istiyorsunuz. Bu son derece dikkat çekiyor açıkçası. Ve gelelim ayın en önemli hadisesi, yönetici gezegeniniz Merkür'ün retrosuna. Evet efendim, yine bir Merkür retrosu kapıda. Ne zaman? 10 Mayıs'ta 3 Haziran arası. İki etaplı. 10 Mayıs 23 Mayıs arası efendim. Önce İkizler'de yükseleninizde gerileyecek. 23 Mayıs 3 Haziran arası da 12. evinizde Boğa burcunda gerileyecek. Şimdi bunu iki etaplı olarak buyurun bir inceleyelim ama peşin peşin söyleyeyim. Ben burada bir özet vereceğim. Esas bununla ilgili hem genel etkiler hem özel etkiler anlamında detaylı bir yayın zaten çekeceğim ve bu yayının sonuna bunu hemen ekleyeceğim. Oradan detaylı olarak bir izleyin bakalım. Ama hazır konusu açılmışken önce madem iki etaplı inceliyoruz, ilk etapına bakalım. 10 ila 23 arası İkizler'de yükseleninizde geriliyor. Demek ki ilişki aksında her türlü ikili ilişkiyi anlatan yükseleninizde gerilediğine göre sizin her türlü ikili ilişkiye dikkat etmeniz gerekiyor. Bitmesi gereken ilişkiler bitecek, sonlanmalar olacak. Geçmişten birileri geri dönebilir hayatımıza, kesinlikle kabul etmiyoruz. Ex'ten next olmaz demeyi unutmuyoruz. Ve her türlü yazılı, sözlü, elektronik iletişimde dikkatli oluyoruz. Kendimizi yanlış ifade edeceğiz. Karşı tarafı yanlış anlayacağız. Gereksiz gerilimler olabilir, çatışmalar olabilir, yanlış anlaşılmalardan mütevellit kopuşlar olabilir. Yani böyle bir dönem açıkçası. Yeni kararlar almıyoruz, yeni başlangıçlar yapmıyoruz. 23 Mayıs itibariyle de Boğa'da gerileyecek 12. evinizde. Ne zamana kadar? 3 Haziran'a kadar. Bu da demek oluyor ki 12. evde epey sizi yoracak, sizi takıntılı yapacak, geçmiş konular açılacak, dedikodular, laflar, sözler, arkanızdan dönen işler. Ha, belki de birinin maskesi düşebilir, birinin gerçek yüzüyle de tanışabilirsiniz bu dönemde, haberiniz olsun. Bu anlamda da çalışabilir. Sağda solda fikirlerinizi belirtmiyorsunuz. Çok güzel proje çalınır.
Bilgi hırsızlığı olur. Aman dikkat edin fikirlerinize, düşüncelerinize her yerde anlatmayın. Gereksiz dedikodulara da sebebiyet verebilirsiniz. Ne gerek var, niye zarar göresiniz? Ona dikkat edin. Ama eski defterler açılacak, dedikodular olacak. Onu da söyleyeyim. Evet sevgili yükselen ikizler, bütün bunlarla ilgili daha detaylı bir yayın çekeceğim dediğim gibi. Efendim Mayıs ayını izlediğiniz için müteşekkirim. Yepyeni yayınlarda görüşmek ümidiyle en derin sevgi ve saygılarımla.